Merhabalar, ben psikolog yazar Servet Aşan. Yaklaşık iki buçuk yıldır ruh sağlığı alanında çalışmaktayım. Bugün sizlere yeni çıkan on ikinci Seans Füg kitabından bahsetmek istiyorum. on ikinci Seans Füg kitabı psikolojik bir hastalık olan disosyatif füg bozukluğunu konu aldığım ve farklı bir kurguyla sizlere açıklamaya çalıştığım bir roman. Disosyatif füg bozukluğu, kişilerin karakterini dahi unuttuğu, yeni bir karakter oluşturdukları ciddi bir psikolojik rahatsızlıktır. Ve romanda karakterimiz füg hastasıdır. Füg hastalığının daha önceki, yani çocukluk çağındaki travmalarına ya da yoğun stresle ortaya çıkabildiği görülmektedir. Fakat, e, füg olduktan sonra kişi bir çeşit kaçış içerisindedir. Ve bu kaçışta da, e, daha önceki iletişim kurduğu kişilerle tekrardan karşılaşması olağandır. on ikinci Seans Füg kitabı da buna benzer bir, e, yaklaşım içerisinde, e, güzel bir hikaye ile bütünleşmiş oldu. Bir seri kitap, e, olacak ve bu seri kitabın ilki on ikinci Seans Füg olarak bir giriş olarak karşınızda olacak. D N R mağazalarında ve D R nokta com adreslerinden on ikinci Seans Füg kitabını satın alabilirsiniz.